Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size yeni bitirdiğim maskotumu tanıtacağım. Evet, maskotumuz koç boynuzu. Ölçüsü 10'a 14. Maskotumuz sahiplidir. Okan abimizin maskotu, kendisine hayırlı olsun inşallah. Güle güle kullansın. Evet, tepeliğimiz kalın tok imame, kalın delik, havşalı delim. Evet, gerçekten güzel bir maskot oldu. Çekimi de şahane. Evet değerli arkadaşlar, maskotumuz tekrar sahibine hayırlı olsun. Güle güle kullansın inşallah. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.